Kaldık gaflet içinde, Rabbim bizi uyandır. Bahri zulmet içinde, Mevlam bizi uyandır. Bahri zulmet içinde, Mevlam bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Dil çeke bundan kala, bilmem başa ne gele. Revan olmadı yola, Allah bizi uyandır. Revan olmadı yola, Allah bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'dir sırrı yezdan. Ya Rahimu ya Rahman, Mevlam bizi uyandır. Ya Rahimu ya Rahman, Mevlam bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Melek-ü mevt gelmeden, vade tamam olmadan, Azrail can almadan Mevlam bizi uyandır. Azrail can almadan Mevlam bizi uyandır. Aşk Yunus gel dile, düşmeden dilden dile, İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. Aşık Yunus gel dile, düşmeden Dilden dile, iman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır. İman ile hatmiyle Mevlam bizi uyandır.